Hocam teşekkür ediyoruz. Bir diğer sorumuz ise hocam bir insan özdeğer ve öz saygı eksikliği yaşıyorsa kendine vermesi gereken sevgiyi, saygıyı, değeri vermiyor. Başkaları ile kıyaslıyor ve kendini küçümsüyorsa bu halde nasıl çıkabilir? Bunun sebebi nedir diye sormuşlar hocam arkadaşlarımız.
Bunun sebebi şeytani bir vehim olabilir. Çünkü şeytan insana diğer insanlardan nakıs olan taraflarıyla yaklaşır. Bu ona sol tarafından gelmesi gibidir. Ona der ki Cenab-ı Hak falancaya şöyle şey verdiği halde sana vermemiş. Bir başkasına şöyle şey verdiği halde sana vermemiş. Dolayısıyla onu özgüven eksikliği içerisine çekmeye çalışır ve aynı zamanda da Cenab-ı Hakk'a karşı da onu hasım kılmak ister. Allah sana başkalarına verdiği halde vermiyor diye, seni aşağılamış diye. Halbuki şeytan bunu herkese yapabiliyor. Nasıl mı? Çünkü Cenab-ı Hak hiçbir şeyi herkese aynı şekilde çokçana vermiyor. Bazılarına bazı açılardan iyi şeyler verdiği zaman diğer açılardan eksiltiyor. O bakımdan birbirimize bakan yüzüyle üstünlüklerimiz olduğu gibi eksikliklerimiz de vardır. Bazımız bazı açılardan belli kabiliyetlerle üstünken bazılarımız bazı açılardan diğer e, kabiliyetlerle üstündür. O yüzden Cenab-ı Hak وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ derecet, derece derece biri birlerine üstünlükler verdik diyor Cenab-ı Hak. Bu hayattaki iş bölümümüzle de ilişkilidir. Kimisinin boyu uzundur, kimisinin saçının rengi farklıdır, kimisinin zekası keskindir. Bir başkasının efendim, görsel zekası varken ötekinin e, sese yönelik bir zekası, kabiliyeti vesaire vardır. Kul Allah Azze ve Celle'nin kendisini özgün olarak yarattığı ve kendisinde üstün olan yanıyla kendisine odaklanmalı. Cenab-ı Hakk'ın ona müyesser kıldığı işleri en iyi şekilde yapmaya odaklanmalı ve bilmeli ki hayatta içinden geçtiğimiz rollerimiz bizim açımızdan belli imkanlar sunuyor. O imkanları en iyi şekilde yapan kimseler aynı sonuca varıyorlar. Dolayısıyla dünyada farklı farklı gözüken rollerimizden sonuçlar, ben şöyle bir roldeyim dolayısıyla ben aynı sonuca varamam gibi bir düşünceye girmemeli. Cenab-ı Hak en temel rol farklılıklarımız erkekliğimiz, kadınlığımız değil mi? Cinsiyet farkımız. Ve diğer erkekler de kendi içinde bir dünya dağılıma sahip. Kadınlar da kendi içinde bir dünya dağılıma sahip. Cenab-ı Hak bu en temel iki versiyonuyla rollerimizi konu edinip dedi ki hiç fark etmiyor.
وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ. Yeter ki salih ameller işlesin. مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى. İster erkek ister dişi. Erkek olsun dişi olsun fark etmiyor. Dolayısıyla rollerimizin bizim sonsuz gelecekteki kazanımımız üzerinde bir dezavantajı söz konusu değil. Bu bize mutlak bir fırsat eşitliği sağlıyor. Kim olursa olsun, salih ameller işlesin, iman sahibi olsun. Cenab-ı Hak dedi ki فَاُولَٰئِكَ مَعَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Onlar nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber olacaklar. En üst, en iyi sonuca en alttan bile varılabiliyor. Dolayısıyla tam bir fırsat eşitliği sağlayan hayatın içerisindeyiz. Bir başkası diyebilir ki tamam sonuç ahiret için öyle ama dünyada da ne bileyim gariban olan eziliyor, fakir olan daha sığ imkanlar ile yokluk çekebiliyor. Bu da yanlıştır. Çünkü Cenab-ı Hak salih amel işleyen iman sahibi kimselerin dünya hayatında da hoş bir hayat yaşatılacaklarını. Demiyor ki zengin bir hayat, hoş hayat. Bizim istediğimiz de zaten hoş olsun. Çünkü hayat çokça imkanlara sahipken haz vermiyorsa, zevk vermiyorsa o da bir işe yaramıyor. Çünkü asıl olan beklenti ondan zevk alabilmek. Yani çok imkanların var ama tat duygun yok. Çikolata yiyorsun, tat alamıyorsun. Çok imkanların var ama sağlığın yok, bilmem ne açıdan zevk alamıyorsun. Yediğinden zevk alamıyorsun vesaire. Hoşluk bizim asıl gayemiz. O bakımdan hem dünya hem ahiret açısından tam bir fırsat eşitliği işliyor hayatta. Yegane ölçüsü var. Yaradan Allah Azze ve Celle'yi tanıyıp bu iman, sonra da onu saymak. Bu da ameli salih. Bu ikisi olduktan sonra dünyası hoş ve ahireti de sonsuz mutlu olacak bir fırsatı ve donanımı Allah her birimize sağlamış bulunuyor. Dolayısıyla şeytanın bize parçacı yaklaşarak işte falancanın güzel sesi var senin yok görüyor musun diye veya falancanın babası zengin senin değil görüyor musun diye, falancanın işte şöyle güzel bir işi oldu senin yok diye belli açılardan bizi vehme çağırması ve buralardan Cenab-ı Hakk'a küskünlüğe, dargınlığa kışkırtmasına itibar etmeyip Allah Azze ve Celle hakkında zannımızı hep iyi tutmalıyız. Rabbimizin bize baştan kötü olması için hiçbir sebep yok. Cenab-ı Hak sonradan bize kötü olur. Biz ona kötü olduğumuzda Allah Azze ve Celle bize gazap eder. Cenab-ı Hakk'ın bir kuluna baştan kötü olması sebepsiz yere Allah Azze ve Celle'ye zulüm isnadı olur. Unutmayalım ki innallaha la yazlimu miskale zerre. Allah miskali zerre zulmetmez. İçinde bulunduğumuz hayat bir sınav, sınama ortamıdır. Son derece hızlı gelip geçen, tükenen bir ortamdır.
Allah Azze ve Celle'ye karşı saygılı ve Yaradan'ın bizi sınadığı süreçte sabırlı olan kimseler hem dünyayı hoş yaşarlar, zorluk elbette olur ama sonrasında kolaylık gelir ve esas mutluluk ölümle birlikte gelecek olan ahiret diyarıdır.